Arkadaşlar, bugün sizlerle Clash Royale oynayacağız. Direkt ben söyleyeyim, eski hesabım gitti soranlar için. Öyle eski hesabımı kaybettim. Şimdi yeni bir hesap açtım Clash Royale çok istediniz diye. Bu hesap böyle biraz ilerledim. Ya, geçebilmek için. Size klanımızı gösterelim. Ben 8 seviye olamadığım için. Arkadaşlar şöyle böyle bir klanımız var. İki kişi var. Ya, abimle ben varız. Ya üç kişi kaç ya vardı işte birileri arkadaşlar da çıkmışlar. Neyse. Pekka isteyelim. Pekka lazım. Burada Lav Tazı mücadelesi vardı. Ben bunu kaybettim. Bayağı zor. İşte böyle market falan da. Destem de böyle arkadaşlar. Öneriyorum. Güzel bir deste. Hemen maçımıza başlayalım. Kötü başladı. Güzel başladı. Böyle bakıyor. Şöyle. Onu öldürelim. Mini Pekka. Eski taktikler. Şöyle de fıçı atıyoruz. Bir şey olmaz ya. Aldık sonuçta bir taşı. 8 seviye. Tek taçı aldık sonuçta. Benim keyfim gıcır şu an. Onlara vursana. Gitti Valkyrie vurdu. Arkadan dev bırakmayacağım. Kartım yok. Devi destekliyorum. Seni Valkyrie tutacağız. Çünkü kafesi devim varsa destekliyorum. Devim yok büyük. Çok canım çekti arkadaşlar. Yani kusura bakma. Aha, tamam. Ejderha geldi. Şimdi devi destekleyebiliriz. Ona 5 seviye zaten vurdurayım bir şey olmaz. Aa, bundan olur, ondan olur ama. Ondan olur neyse. Ben oradan fena gidiyorum. Şöyle. Nasıl gidiyorum? Onları şu an istediğim çeviremezsin ya. Üçü birden vuruyor, dev var. Ama çeviremez.
Al sana goblin kafesi. Al sana şuradan Pekka bir de. Baba baba. Baba baba hareketlerime bak hareketlerime. Yanlış yaptım. Hayır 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 hayır. Ejderha ejderha. Dur. Oh, Pekka vardı doğru unuttum. Hiç bakmadım oraya cidden arkadaşlar. Temiz bir maç oldu. Artık yanlışlıkla yaptım cidden ya, başlatacaktım. Gitti 48 altın. Arkadaşlar şöyle ben anlatayım. Bunu almıyorum. Bunu da almıyorum. Yani bunu da almayacağım açılınca. Öyle anlatayım ben size yani. Küçük ama küçük olacak. Devle başlamayacağım. Arkadaşlar siz olun. Ya ilk siz başlamayın. Çünkü adam mesela iskelet ordusu attınız. Direkt oklarla sizi durdurabilir. Boşuna iskelet ordunuz gider. Aferin, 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 aferin. Aferin. Bu iki kartını gördük. Ben bir yoklayacağım onu Pekka'yla. Şöyle arkadan atalım. Pekka'yla bir yoklayacağım onu. Silahşörü var. Şövalyesi var. Ama Pekka'yı destekle. Sana da ne yapalım? Sana da bir şey atmasak mı? Atmayalım ya. Şuradan ben vurmak istiyorum galiba. Devi destekleyeceğim şuradan. Yavru ejderha. Goblin kafesiyle doğru gideceğim. Bak seni hiç sevmem. Vurma ejderha. Deve de vurma, vurma hiçbir şeye. Şimdi fena gidiyor. Şu an fena gittim arkadaşlar. Nasıl gittiysem adam pes etti. İskelet ordusunu attı. Bekletecek çok yanlış yaptı. Ejderha savundu. İskelet ordusu da aldı kuleyi. Temiz bir maç oldu bu da. Bu da çok temiz bir maç oldu. Geri geldim arkadaşlar. Tekrar yeni maçımıza girelim. Annem ses çıkarıyor, onlara videodayım dedim.
Evet, hadi başlayalım. Arkadaşlar ilk başta ben direkt size <laughs> söyleyeyim. Çok bir bilgim yok Clash Royale'de, o kadar iyi değilim ama devle başladı. Dev vesaire arkadan atın. Mesela şimdi adamı yoklamak için Valkür atacağım. İskelet ordusu varsa oklarımız var. Valkür varmış onun da. Biz ejderha atacağız oraya. Oraya başka ne atabiliriz? Kafes atabiliriz. Arkaya Pekka atabiliriz. Onu şöyle kafese tutabiliriz. Ve çok yanlış yere bakıyorsun. Bakın adam çok güzel geldi. Bu maçı kaybetmiş olabiliriz. Evet, bu maçı kaybettik dostum. Havaya vuran kartımız yok. Aa, Pekka geliyor, Pekka geliyor, Pekka geliyor, Pekka geliyor, Pekka geliyor. Ben şimdi çevireceğim maçı. Çok hunharca saldırdı. O kadar hunharca saldırmasaydı olurdu, iyi olurdu. Şimdi atak sırası bende, iksir topluyorum. Sık sık. Ana kule niye sıkmıyorsun? İksir topladım. Buradan bunu atıyorum. Bak bak karşı taraf. Gel gel bak sen gel. Bak o da atağa başladı bak bak atağa başladı bak. Şuraya goblin kafesi atalım, orası karışacak çünkü. Şuradan goblin fıçısıyla oranın bir canını alalım. Yine başladı ama yine başladı. Kimin ne konuşuyor? Aha 2x'e girdik. Hiç tutmuyor. Al al kuleyi al, al kuleyi. Ya ben çok sinirlendim. O zaman şu hareketi yapacağım. Şuradan da sana şunu attım mı? Alır o kuleyi. At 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 hepsini at, hepsini at, hepsini at. At hepsini at, istediğin kadar at. Sonuna kadar at, sonuna kadar. At at ya. Atma atma atma. Atma atma. Yeter. Yeter. Bitmiyor ya. Arkadaşlar bu maçı da kaybettik. 2 yendik, bir kaybettik. Olur böyle şeyler.
Eksi 14 yedik. Öncelikle bir şey fark ettim. Destemde havaya vuran kart yok. Değil mi? Ne kadar zekiyim. Havaya vuran kart kullanmıyorum. Havaya vuran kart neyiniz var kullanmıyorum. Çok da yüksek seviyeymiş arkadaşlar. Ne alabiliriz ki havaya vuran? Ne var? Bir tek yavru ejder var havaya vuran. O da direkt gidiyor. Bu cehennem kulesini almam. Mızraklı goblinler de 7 seviye anca oluyor. 6 seviye o var. 6 seviyede kullanmak istemiyorum. 7 seviye olursa kullanırım. Olmadı. Felaket kulesi kaç seviye olur? Felaket kulesi de iş yapar aslında. Goblin kulesi yerine 6 level mi? Ne yapacağım ki? Ben ne yaparım, ne yaparım, ne yaparım? Arkadaşlar bir gün gelmeyi versin ya. Çünkü kart lazım arkadaşlar, yok ya. Felaket kulesi de çıkmaz ki oradan. Doğru. Ben niye uğraşıyorum? Felaket kulesi oradan çıkamıyor ki. Mega minyon kullanacağız. Mega minyon. Yükselt bunu, yükselt, yükselt, yükselt. 6 seviye. Ne yapacağız biliyor musun? Arkadaşlar ben desteğim. Arkadaşlar destemi yaptım. Mega dal kavukla Mega minyon şövalye ekledim. Mega dal kavuk neydi ya? Mega dal kavuk. Öyle bir şey kaldı aklımda ya. Bilmiyorum. Başka bir herhalde. Maç. Hadi hadi hadi. Şövalyeyle Mega Minyon yine karıştırdım. Mega Minyon'du. Hadi bakalım başlasın. Arkadaşlar adam başlayınca geliyor. Arkadaşlar biraz bekledim ama bir şey atmıyor. Hadi hadi. Şövalyeyle ben bir girişeyim mi? Girişiyorum. Bir bakalım şövalyeyle yoklayalım. Şöyle de fıçı atalım. Tamam. Ona mega dal kavuk. Mega minyon ya. Yanlış söyleme şunu. Ben atağa başlıyorum. Ne yapacağım? Sana şöyle yapalım. Sana da şöyle. Pekka.
Bir Pekka aldık o kuleyi. Okçuları bu kadar ya kullanmak mantıksız bu arenada. Benim de 8 seviye ejderham var. Ne olmuş? Mega minyon da atarım yanına. Misler gibi olur. Arkasından da fıçı atarım. Olsun falan ha diye bağırır o da. Ondan sonra gelir bir kez vurur. Heh, 2x'e girdik. Şimdi onu darlamaya başlayalım. Güzel bir atak yaptım. Ama çok güzel oldu. Aha, havaya vuran kart yok orada. Hemen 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 hemen. Hemen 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 hemen. Hemen hemen müdahale ettik. Hemen. Hemen. Şöyle bir daha müdahale edelim. Şöyle de şuna müdahale edelim. Şöyle de oraya alalım. Arkadaşlar hiç güzel bir maç gelmiyor. Alırsın alırsın. Alır değil mi arkadaşlar? Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bugünlük de bu kadar olsun. Yeni videolar gelmeye devam edecek. Takipte kalın. Beğendiğinizi görürsem Clash Royale videoları gelmeye devam edecek. Neyse arkadaşlar, takipte kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.